Masked Trogon, Latin Amerika'nın tropik ormanlarında yaşayan büyüleyici bir kuş türüdür. Bu kuş, özellikle parlak kırmızı göğsü ve maskesiyle dikkat çeker. Masked Trogon'un zarif ve renkli tüyleri, doğanın muhteşem sanat eserlerinden biri gibidir. Görüntüsüyle olduğu kadar davranışlarıyla da ilgi çeker. Sessizce dallar arasında süzülürken, onu fark etmek oldukça zordur. Bu yüzden ona, gizemli güzellik, denir. Masked Trogon, genellikle nemli ve yoğun ormanlık alanlarda yaşar. Bu kuşun yaşam alanı, Meksika'dan Orta Amerika'ya ve Güney Amerika'nın kuzey bölgelerine kadar uzanır. Doğada, ağaç kovuklarında veya yoğun bitki örtüsünde yuvalarını yaparlar. Yavrularını büyütmek için güvenli ve korunaklı yerler seçerler. Beslenme alışkanlıkları ise oldukça çeşitlidir. Masked Trogonlar, meyve, böcek ve küçük omurgasızlarla beslenir. Bu diyet, onların sağlıklı ve enerjik kalmalarını sağlar. Bu kuşun sesi de görünüşü kadar etkileyicidir. Masked Trogon'un ötüşü, melodik ve yumuşaktır. Ormanların sessizliğinde yankılanan bu ses, doğa tutkunları için adeta bir müzik ziyafetidir. Masked Trogon, çoğu zaman çiftler halinde görülür ve eşlerine olan bağlılıkları ile bilinirler. Bu bağlılık, onların sosyal yapılarının da bir göstergesidir. Masked Trogon, ekosistemin önemli bir parçasıdır. Ormanların sağlığını korumada ve biyolojik çeşitliliğin devamında rol oynar. Onların varlığı, ormanların zenginliğini ve karmaşıklığını artırır. Masked Trogon'un gözlemlenmesi, kuş gözlemcileri ve doğa severler için büyük bir zevktir. Onların yaşam alanlarını korumak, bu büyüleyici kuş türünün devamlılığı için kritiktir. Bu güzel ve gizemli kuş, doğanın ne kadar çeşitli ve olağanüstü olduğunu bize hatırlatır. Masked Trogon'un renkli tüyleri ve zarif varlığı, tropik ormanların eşsiz güzelliklerinden sadece biridir. Doğanın bu muhteşem yaratıkları, koruma altına alınması ve nesiller boyu yaşatılması gereken önemli canlılardır. Onları görmek ve seslerini duymak, doğanın bize sunduğu en büyük armağanlardan.